Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün Minecraft'ta güzel bir ev yapmayı deneyeceğim. Umarım beğenirsiniz. üç like gelirse devamını getirebilirim. Mod paketi videosu istiyorsanız da yorumlara yazarsınız. Benle beraber oynamak istiyorsanız da yine yorumlara yazabilirsiniz. Hepinize teker teker cevap vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Sizi çok sıkmak istemiyor. Ve hemen geçiyorum. İlk başta küçük bir ev yapacağım. Bu yapacağım ev tahta ve sıradan bir ev gibi görünecek. İç dizaynı olarak da normal Minecraft malzemeleri kullanmayı seçeceğim. Çünkü yani çok fazla gerek duymuyorum mod paketi kurulumu, ama istiyorsanız mod paketi tanıtımı falan da yapabilirim gençler. Hiç sorun değil. Şimdi öncelikle evi birazcık büyük yapmamız lazım. Yer kazalım. Çok da büyük olmasına gerek yok ama olsun, yine de güzel olsun. Çok fazla uzun da olmasına gerek yok. Bence bu kadar uzunluk yeter. Başka da bir şey gerek yok. Koyun çıkar mısın oradan? Yani basit temalı bir ev yapacağım zaten. Çok abartılı bir ev yapmamayı düşünüyorum ilk videodan zaten. Ee, G T A beş videoları da gelecek. PlayStation var. PlayStation'dan videolarda gelebilir. Yani sizin için daha güzel olur hem. Şöyle bir karar daha aldım. Yani şu anda aldım şu kararı ama yani şöyle birazcık daha büyüteyim. Şimdi bu şekilde yaptım. Böyle. Bir de şöyle yaptık mı? Tamam. Şimdi, şimdi öncelikle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Tam şu ortadan kapı. Tamam. Evet beyler. Ben buraları kırparım. Yani öyle güzel bir video olur. Umarım ki olur inşallah. Like atarsanız sevinirim. Yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Ben buraları kırparım zaten. Görüşürüz. Bay bay demeden önce ben buraları kırpacağım. Videoyu burada bitirmiyorum. Kırparım ben buraları.
Gelmeyeceğim, ne var? Yatın. Daha değil. Hayır.
Evet arkadaşlar, şu an yaptım. Yani yapmış durumdayım. Evimizi bitirdim. Şu an şeye geçtim. Design kısmına. Hemen şöyle kapımızı koyalım. Bence buraya şu daha çok yakışacaktır. Evet, bence gayet güzel oldu. Şöyle bir çatımızı falan yaptım. Arka tarafa da şu şekilde camlar koydum ve ön tarafa da daha güzel durabilir diye şöyle bir yer ekledim. Şimdi buraya geçelim. Hemen şunları bir silelim. Şu an şöyle sarı yatak, eşya, fırın, sandık yeterlidir. Şu şekil. Şöyle iki tane ocak koyalım. Evimiz nasıl oldu? Bence gayet güzel olmuş. Şöyle bir bakalım. Yani bence gayet güzel. Ben sevdim. Güzeldi yani. Benim hoşuma gitti. Beğenenler yoruma yazabilir. Beğenmeyenler de yoruma yazabilir. Görüşürüz. Bye. Bye.